Kemdürür yoksulluktan nicelerin varlığı. Bunca varlık var iken gitmez gönül darlığı. Batmış dünya malına, bakmaz ölüm haline. Yetmiş Karun malına, zihi iş düşvarlığı. Bu dünya kime kaldı, kimi berhudar kıldı? Süleyman'a olmadı onun berhudarlığı. Süleyman zembil ördü, kendi emeğin yerdi. Onun için buldular onlar berhudarlığı. Gel imdi miskin Yunus, nen var yola hare eyle. Gördün elinden gider bu dünyanın varlığı.